Beynimizin tamamını niçin kullanamıyoruz? Beynimiz yaklaşık 10-12 milyar arası nöron yani sinir hücresi içerir. Ancak bilindiği üzere beynimizin çok düşük bir yüzdesini kullanırız. Bunun nedeni aslında olgun haldeki sinir hücrelerinin yani bilgi depolayan nöronların kendi kendilerini yenileyebilme özelliklerini yitirmiş olmalarıdır. Yürütülen bilimsel çalışmalar olgun sinir hücrelerinin kendilerini yenileyebilme üzerinde önemli gelişmeler kaydettiyse de bu yenileme oldukça yavaş ve sınırlı miktarlarda gerçekleşmektedir. Beynimiz yaşamımız boyunca edindiğimiz bilgileri depolar. Kazanılan her yeni bilgi sinir hücrelerine işlenir ve buradaki birçok diğer sinir hücresiyle gerekli sinir bağlantılarının kurulması şekliyle depolanır. Günlük olağan işlevleri yerine getirebilmemiz, öğrenilen her yeni bilgiyi etkin bir şekilde kullanabilmemiz ve olaylar arasında bağlantı kurarak yorum yapabilmemiz bu depolanmış veriler ve oluşturulmuş sinir hücresi bağlantıları sayesinde gerçekleşir. Normal yaşlanma süreci içerisinde beyin hücrelerimiz de yaşlanır ve zamanla hücre ölümleri gerçekleşir. Herhangi bir darbe veya hastalık durumunda da beyin hücrelerimizin önemli bir bölümünü kaybedebiliriz. İşte bu gibi durumlarda önemli kabul edilen bilgilerin yeni sinir hücrelerine aktarılması ve yeni sinir bağlantılarının kurulması gerekir. Bu işlem sırasında da beyin kullanılmayan ve bir nevi yedek görevinde olan sinir hücrelerini kullanır. Yine benzer şekilde her yeni öğrenme durumunda da yeni sinir hücreleri kullanılır ve gerekli bağlantılar oluşturulur. Sinir sisteminin dinlenme durumunda olduğu uyku süreci bu aktarımların yapıldığı ve bağlantıların kurulduğu en önemli aşamadır. Bu nedenle düzenli uyku alışkanlığı sinir sisteminin en verimli şekilde çalışması üzerinde oldukça etkilidir. Kısacası eğer beynimizin büyük bir yüzdesini veya %100'ünü kullanıyor olsaydık, belki bu evrendeki en zeki canlılar olabilirdik. Ancak hiç şüphesiz en kısa verimli yaşam süresine sahip canlılardan birisi de bizler olurduk. Videoyu izledikten sonra abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.